Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Ee, hadi. Kaç dakika var? yedi, altı, üç, iki. Bu serverda inşallah lag yoktur ya. Abi elmas kılıç alamadım. Abi alamadım. Elmas kılıcı alamadım. Sinirim bozuldu şimdi. Yanlış yerden çıkmışım ben ya. Şuradan şuraya gidecektim ben. Abi elmas. Abi bu server güzel mi? Ben bu serverda oynayacağım lan. Elmas kılıç çıkıyor lan. Ben nasıl kaybettim ama alamadım onu ya. Abi gerçi beş kişi aynı chest'e gittiğim için doğrudur yani. Hmm. Ölmüşe olmuş yazan ilk insanlar bunlar ya. Bildiğim chest yerlerine gidiyorum arkadaşlar. Yani bu haritanın her yerini biliyorum ben de. Oy götüme don buldum ben. Diamond bir de. Hmm, güzelmiş lan sonra. Ben sevdim. Ne? Şimdi bu adamlar diamond set, diamond şeyle, diamond setle çıkacaklar değil mi karşına? O biraz sıkıntı olacak. Bildiğim aslında normalde yani her map'te olduğu gibi. Abi ben mal gibi girdi oradan. Ben şimdi oraya girmek istemiyorum. Bu chest'i alalım ben. Tamam bir şey diyeceğim. Bu chest'i alanın anasına gireyim ben. Bir dakika lan, buradan çıkılıyor mu ya? Ne çıkmıyor? Şurada bir tane chest var diye hatırlıyordum. Boş ver ya. Biz niye chestlere bakıyoruz ya? Biz kendi halimize takılsak ya böyle. Oyun kasıyor bu serverdan işte. Bu bu serverdan dolayı kaynaklanıyor. Bir de şurada chest vardı ya. İleride chest. Almışlar zaten baksana. Yerde kase olduğuna göre almışlar aynen. Hmm. Biz kaybettik ya. Götüme don bulduk kafayla. Al abi komple düşüreyim ben o zaman bunu. Al. Bu sefer de kasarsa artık. Abi zombinin ne işi var sonra burada? Vurabiliyor mu? Vallahi vuruyor. Chest'te bulduk, güzel oldu. Oy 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 oy. Ben biraz zor ölürüm abi ya. O chest almadılarsa yukarıda chest vardı. Yok yukarısı yokmuş ki lan. Hmm, neyse o zaman. Bakayım burada ben şimdi şuralara bakalım yani belki güzel şeyler buluruz. Abi gidelim biz direkt yandan yandan uzayalım.
Aha chest. Bir şey çıkmadı ama olsun. Olsun lan, bir tane chest plate çıktı yine. Hah, bir de şurada chest var. Bildiğim yer şu yukarıdan gideceğiz. Ha bak şurada da var. Ona gideceğim bir de. Burası güzel ya. Ben seviyorum bu map'i ya. Bu map'i ezbere biliyorum ben ya. Götüme yine don buldum. Bana kılıç lazım ama ne yapacağız ya. Çabuk acıkıyorum bunda ya. Bu da acayip acıkıyorsun bunda çabucak. Şimdi adamlar bir tane okla koysalar bana ben gittim ya. El Fatiha oldum. Hmm. Koş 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 abi yardır. Yardır yardır yardır. Dele dele geç buraları. Yardır yardır yardır. Dele dele geçelim buraları. Dele dele hadi geçelim buraları. Dele dele geçelim buraları. Dele dele geçelim buraları. Abi gel gel hadi. Gelsene lan. Gel hadi. Gel, iron kılıcım var benim. Gel buraya, babana gel. Yok abi ben dalmayacağım ki. <laughs> Ben keriz miyim lan atlayacağım oraya. Mal sandı benim bunlar. Ben şimdi giderim şuraya. Ha burada durarım ben. <laughs> Ananı seveyim. Ben çok pis hata yaptım arkadaşlar şu an. Bu hata dün, dün yani dünyanın hatasını yaptım şu an. Neyse ama olsun ya, ben durarım oğlum burada. <laughs> Bekliyorum abi ben burada. <laughs> Neredeydi o adam lan? Bu adamı görebilsem. Şuradaymış tamam. Keşke bak şuraya gel şuraya. Kafana atlayacağım vallahi. Vallahi atlayacağım, şuraya gel ya. Keşke şu yukarısına atlamayayım. Abi o geliyor mu? O geliyor mu yoksa bana mı öyle geldi? İçeri girdi şu an. Yok içeri girmemiş lan. Ha orada. Ben dedim abi ben sözümü tutarım. Ben sözümü tutarım. Ama sen tutamazsın sözünü. Ben tutarım abi sözümü. Vallahi öldürdüm. Şimdi gelelim şunları almaya. Git. Uza uza uza. Tamam bir tane <laughs> diamond kılıç yeter. Şimdi benim kask, diamond kask yoktu bunda zaten. Tamam o zaman hiç gerek yok. Golden apple. Ama olsun ben şimdi itemlere bakacağım onu. Şimdi ezik itemleri atayım ben şöyle. Tak tak tak. <laughs> Ezik itemleri atıyorum şu an. Ezik item dediğim şeylere bak ama. Bunlar normal Hunger Games'te bulamam. <laughs> Arkadaşlar ben bunu böyle şimdilik oynuyorum. Belki hani bir kere daha oynarım böyle. Sevdim ben bu map'i ya. Güzel şeyler var. Blok kırılmıyordur herhalde. Aynen kırılmıyormuş. Blokla kırılsa artık ne diyeyim yani. Ya adamda epey item varmış ha. İtemler gitti mi yoksa bana mı öyle geliyor? Ana. İtemler gitmiş. Neyse ya ben gerçi her şeyi tamamladım şu anda. Sen de git bakalım. La git abi. Abi.
Abi üç kişiler, ben geride durayım. Şunu şöyle canım yemeğimi de yiyeyim. Şöyle durayım ben burada abi. Abi bunlar geliyorlar abi. Abi kaydı bana abi. Abi ben buradan yardıracağım ya. Bunlar öldü mü şimdi? Gidebiliyor muyuz? Yok abi gidemeyiz herhalde. Elektrik çarpar. Vallahi çarpar elektriği. Çarptım bana kalırsın böyle. Kık diye kalırsın. Hmm, ölüm maçı diyor. Şimdi abi bunlar mı kaldı yoksa Allahu Ekber'de girsem belki. Ha bir daha çıktı. Tamam bunlar kapısından şimdi arkadaşlar. Ben sonradan gireceğim. Ayrıldı ayrıldı. Ben şimdi bunlara Abi kaç kişi varmış abi? Ben görmedim. Ben hata yapmışım. Gelmeyin abi, ben istemiyorum. Siz takılın kendi aleminizde ya. Takılın, beni unutun siz. Takılın siz öyle ya. Gelmeyin buraya hatta. Siz takılın öyle, öldürün birbirinizi. Hmm. Yani böyle takılayım ben kendi halimde. Siz gidin takılın öyle. Ayrıldı sakin adam. Şimdi bunlar ölsünler. Ayrıldı. Eren Gaming ayrıldı. Ayrıldı o kadar. Abi bunlar ayrılıyor da full, ben dalayım artık, yeter lan. Sıkıldım vallahi. Doktor bırak bu. <laughs> Doktor bırak abi. Abi abi takır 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 yapıştır Joker, yapıştır yapıştır Joker. Abi Burak abi yapıştırdık. <laughs> Burak abi zaten saatte hesap kullanıyor herhalde. Ya saatte hesapta büyük bir ihtimal zaten. Burak abi bu soru bu soru burada ne iş var Allah aşkına? Değil mi? Abi geçirmedim mi ben ona? Geçir geçir geçir. Vur Joker, vur Joker, vur Joker, vur Joker. Vur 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 vur. Ve kazandı. Yok lan. Yok lan, daha bitmemiş. Buradan gidiliyor mu ki ya? Ben böyle şey yaptım ama. Bana kask gelmedi bu arada. Tazeleyelim şunları. At şunu da. Tak ananı ben niye attım? Neyse bende vardı, yokmuş lan. Al şuradan. Götümü takayım donumu, tamam ben şuradan item alabiliyor muyum? Her yerim dolu lan. Abi biz kaç kişiydik ki böyle? Abi attım derileri, maddi hesabı yok ya. Kur'an çarpsın ya oltalarla.
Bana diamond kafalık lazım. Varsa çok güzel olacak. Tamam, şurada bir adam var. Diamond kafalık yok. Neyse dalalım artık yani, yoksa ban yiyeceğiz. Gel abi. Hiçbir şey yok, buraya gel. Buraya gel, parçalayacağım. Sen bana bana bir tane vurarsan ben sana iki tane çakarım lan. Gel gel gel. <laughs> Canımı alamadı o benim daha. Tam da kazandık maçı lan. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Ben kazandım gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.